Gustav bu şaheseri, 1997 yılında İtalya'daki bir galeriden çalındı. Tablonun nerede olduğu hala bir gizem. Klimt'in bu portresi, sanatçının tipik altın varaklı stilinden farklı olarak daha sade bir tarzda yapılmıştı. Tablonun çalınması, sanat dünyasında büyük bir şok yaratmıştı. Geri dönüşü ise, hala cevaplanamayan soruları beraberinde getirdi. 4. Rembrandt, The Storm on the Sea of Galilee, 4 dakika. Rembrandt'ın tek deniz manzarası olan bu tablo, 1990 yılında Boston'daki Isabella Stewart Gardner Müzesi'nden çalındı. Hırsızlar, tabloyu alırken müzeye büyük zarar verdi. Bugüne kadar tablo bulunamadı ve bu olay, sanat tarihinin en büyük hırsızlık vakalarından biri olarak kabul ediliyor. Tablo, İncil'deki bir hikayeyi konu alıyor. İsa'nın fırtınayı dindirmesi. Rembrandt, bu anı dramatik bir şekilde resmetmişti. Tablonun kayboluşu, sanat dünyası için büyük bir kayıp. Eğer bir gün bulunursa, bu, sanat tarihinin en büyük keşiflerinden biri olacak. 5. Johannes Vermeer, The Concert, 4 dakika. Vermeer'in bu küçük ama etkileyici tablosu, The Storm on the Sea of Galilee ile birlikte aynı hırsızlıkta çalındı.